Üç günden beri aziz yurdun her bucağında milletin en büyük bayramı olan Cumhuriyetimizin onuncu yılını kutluyoruz. Kalbi bu bayramın heyecanıyla çarpıyor. Bugünlerin duygulu şenlikleri içinde geçirdiğimiz bu aninde yurdun her tarafında memleket evlatları milli kurtuluşun başı ve yeni Türkiye'deki diriliş ve yükseliş aleminin ruhu olan Milli Reis Gazi Mustafa Kemal'i bir defa daha hürmet ve minnetle anmaktadır. Bizler bugün buraya bir taraftan büyük reisimizin milli hayatta kurduğu milletinin minnettarlığını ve öte taraftan Gazi mefküresi yolunda bütün Türkiye'nin birlik, beraberlik ve bütünlüğünü göstermek için toplandık. Eğer o zerre kadar hotkam olup da kabul etseydi ona çıkarır en kıymetli uzvumuzu, kalbimizi verirdik. Halbuki, halbuki kalpsiz yaşanmaz ve o bizim yaşamamızı ister. Biz ona kalbimizi göğsümüzdeyken veriyoruz. Daha dün bizim heyecanımızla bir kalp gibi atan bu meydanda, Cumhuriyet meydanlarının topraklarından bir avucu, bir parça kalp ve bir